Allah niyetinizi kabul etsin.
Yemin ederim hocaları da cennet. Kur'an çarpsın.
Bismillah.
Allah öpmüş.
Yok mu lan çavuş?
Bahçeye baktın mı?
Ha?
Gitmiyor. Ya sen çok boş adamsın. Ne moralim bozuk? En azından bir söylenenin neymiş? Biz benim böyle.
Amca bayram mübarek olsun.
Dur bir bayramlaşalım. Hacı Mustafa.
Mustafa abi.
Abi hoş geldin abi. İyi misin? Hacı. Hacı. İbrahim abiciğim. Gel bakayım sen şu hesabı bir göreyim bakayım ben. Gel.
Emmi hayırlı bayramlar.
Bismillah çekelim. Hacı. Dur lan.
Hacım.
Ye ye. Kardeş ne diyorsun ya? Allah'a şükürler olsun abi. Bayramlara
Şükür
Çok geliyor mu?
Ha başkan istedi de çekiyorum.
Yok yok.
Hatıra kalsın.
Yok yok az yukarıda. Hoş geldin.
Abi hayırlı bayramlar.
Az yukarı geldiğin zaman görürsün beni.
Hacım hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun canım.
Nasılsın iyisin?
Hamdolsun. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Hamdolsun.
Mahmut taşıyor mu sen?
Enişte çekiyorum ona göre ye. <laughs> Abi bayram mübarek olsun. Abi bayram mübarek olsun. Enişteciğim. Tamam çektim. İsmail abi. Seni abi.
Mahmut Paşa. Bizim kanka Çalkanlı. Ben şimdi.
Cafer abi. <laughs> Hacım bayram mübarek olsun.
Peşin pazarlık yapalım o zaman. Tamam gelin bir peşin pazarlık yapalım.
Sağ olasın.
Tamam.
Peşin olursa ne olur peşin?
Pazarlık edecek diyorsa edecek.
Peşin olursa ne olur de direkt sor.
Geçin ben geliyorum şimdi. Şöyle geç kanka.
Adem getireyim mi baba? Dur. Adem babaya vermem lazım. Adem baba. Yok olmaz.
Peşin olursa ne olur de ya.
Yok vallahi yok. Yok mu? Allah'a seversen.
Şekerim var diyor.
Onu da ben yiyeyim o zaman.
Hayır ısrar etme adam. Engel oluyorsa kendine. Başka var mı kimse?
Herhalde yok.
Yani çabuk.
Elvan amca ben çıktı mı?
Ha yok Elvan amcam çıkmadı. Ha geliyorlar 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 dayı. Var var da abi kutuda var yiyin.
Zaten ben bu eti bir tane geldim. Allah kabul etsin hayrı oğlum. Nereye gidiyor bunun hayrı?
Evet.
Kokkil'e mi?
Sıkıntı yok abi.
2024'ün Kurban Bayramı.
Geçmişlerimizin ruhuna hepsine.
Evet.
Başkanım buyurun.
2024'ün Kurban Bayramı Akseki Akpınar Mahallesi'ndeyiz. Gelen bütün kardeşlerimizden, amcalarımızdan Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Amin. Amin.
Hayret silahlar hayret yapmış gibidir.
Amin.
İnşallah bu sene de böyle geçer.
Allah razı olsun, kabul olsun. Bahçemizden kiraz da geldi herhalde. Cafer abi sağ olsun.
Evet, Cafer abi sağ olsun.
Kesesine bereket.
Gençler bir yere kaybolmayın. Biraz işimiz var.
Dayı yiyecek mi?
Sanki. Sanki hoş geldin sanki.
Oturacağım abi, alsana lokma.
Oturacağım mı? İneceğim mi, oturacağım mı?
Gel ha, buradan inecek galiba ki. He, demirden tutuyor ya. He, olsun, nasıl istiyorsan. Tamam mı dayıcığım?
İyi yaptın ya. Abiye getirdi oturdu ya.
Öyle kardeşim. <laughs>